Size gelen bir soru, bir, bir soru ben sona atacaktım bu soruyu ama hemen bu soru geldi yayından önce de siz bunu lütfen, yani size sordum bunu çünkü şey var, fotoğraf meselesi.
Hı.
Burada pek çok şeyimiz, izleyicimiz sizin P K K şu anda hapiste olan, adada olan P K K'nın e, terör örgütünün başı olan Öcalan'la ilgili pek çok fotoğraflarınızı görmüşler. E, bu fotoğrafları gören insanların şu soruyu soruyorlar. O fotoğrafları Sayın Perinçek çektirmiş. E, şu anda da biz kendisine çok inanıyoruz. Bu ne olur bunun e, açıklamasını burada da yapsın diyor. Sizin gerçi internet sitenizde bu açıklama var.
Şimdi efendim bakın.
Girmek isteyen
Şimdi önce bu yurttaşlarıma teşekkür ediyorum. Benim böyle geçmişimi didik didik etmeleri beni çok sevindiriyor. Her şeyi incelemeliler. Ben bu fotoğrafları kendim basmışım. Ben bu bir, bir gizli fotoğraf değil. İşte gösteriyorsun. Ben bu fotoğrafları kendi dergimde o zaman gitmişim, röportaj yapmışım.
İzleyicilerimizden de geldi bu fotoğraflar.
Bütün röportajlar yapıla, yapı, yapıldığı gibi, yani benden başka Fatih Altaylı, Cengiz Çandar, Güneri Cıvaoğlu, Hasan Cemal falan. Yani Türkiye'de ne kadar gazeteci varsa kalbur...
Siz o zaman İP, İP Başkanı değildiniz değil mi?
Hayır efendim, ben o zaman iki bine doğru dergisinin genel yayın yönetmeni, bütün kalburüstü gazeteciler gibi ben de gittim.
Evet.
Niçin onların hiçbirinin fotoğrafları dolaştırılmıyordu, benimki dolaştırılıyor?
Siz siyasi parti liderisiniz çünkü.
Hayır, bakın onun için değil. Ben Amerika'nın kontrolü dışında gittiğim için bakın. Bana karşı bir psikolojik savaş yapılıyor. Şimdi ben yurttaşlarıma açıkça en ufak bir prim vermiş değilim. Vatanımın bütünlüğü, Cumhuriyet, Atatürk devrimi konusunda hayatımın hiçbir döneminde sarsıldığım, efendim elimin ayağımın dolaştığı olmamıştır. Yani bu kavramlar benim için e, temel kavramlardır. Ha, niçin gittim? doksan, seksen dokuz doksan bir yılı Amerika geliyor. Suriye'nin elinde APO ve Suriye ile Amerika'nın çelişmeleri var. APO'yu e, Suriye'den çıkarıp efendim Türkiye'ye teslim ederseniz ve Türkiye'de de bugünkü gibi Türkiye'ye sahip çıkmayan yöneticiler olursa APO Amerika'nın eline geçmiştir. Halbuki Türk devleti benim politikamı izleseydi, yani doksan, seksen dokuz doksan bir yılında Suriye'nin elinde olan APO, APO'yu Kuzey Irak'taki diğer P K K ile aralarındaki anlaşmazlıkları kullansa, değerlendirse ve Amerika'ya kendi Kürtlerimizi teslim etmeyen, hediye etmeyen akıllı politikalar izleseydi bugün çok daha değişik bir yerde olurdu. Yakalandığı zaman ne dedi Abdullah Öcalan? Dedi ki Doğu Perinçek bana geldi. Avrupa'nın, Amerika'nın aleti olma, silahlarını bırak. Bakın silahlarını bırak. Bunu bile kabahat olarak söyler. Sen silahları bırak. E, Türkiye, yani sen e, APO'yu silahlarını bırakması kötü mü olurdu? Ha bu ben başarılı olamadım.
Ama Türk devleti başarılı olabilirdi. Türk devleti benim politikamı izleseydi başarılı olabilirdi. Bana dört milletvekilliği önerdi. Bakın niçin şu fotoğraf dolaşmıyor?
Ona da geleceğim.
C H P ile P K K seçim ittifakı yaptı.
S H P.
C H P. Ha S H P. Ne, ne farkı var? Hepsi Deniz Baykal Genel Sekreterdi, Erdal İnönü Genel Başkan.
Şey dönemini diyorsunuz.
Şimdi ama bakın bunlar numaradır. Bakın ben burada C H P'yi bin dokuz yüz doksan bir yılında
Hayır şey, pardon ben yanlış anladım. Erdal İnönü'nün genel başkanı olduğu dönem. Onu bir hatırlatalım. Erdal Bey'in ben genel başkan olduğu dönem.
efendim bakın müsaade ederseniz bin dokuz yüz doksan bir yılında Erdal İnönü e, Genel Başkan, Deniz Baykal Genel Sekreter iken C H P P K K ile seçim ittifakı yaptı.
Evet buyurun. Evet. Doğru. Doğru.
P K K'ya C H P yirmi iki tane milletvekilliği verdi. Şimdi hiç bunu eleştiren var mı?
P K K ile yapmadı ama orada
P K K ile yaptı. Hep efendim bakın birbirimizi aldatmayalım. Hep Abdullah Öcalan ne dedi ifadesinde? yirmi iki milletvekilini ben oturdum kendi elimle yazdım. Bana bakın bana telefon ettiler. Sanıyorum Murat Karayılan'dı Avrupa'dan. Dedi ki biz C H P ile seçim ittifakı yaptık. yirmi iki milletvekili aldık. Bunun dördünü de size veriyoruz. Ee, Diyarbakır birinci, Şırnak birinci, Mardin birinci, bir yeri daha seçin. Dört tane birinci listenin başını size veriyoruz.
İşçi Partisi olarak.
Evet, biz reddettik. Şimdi bakın ne, ne olacaktık?
Onu da söyle izleyicilerimiz.
Biz ne olacaktık? Biz C H P milletvekili olacaktık. Apo'nun milletvekili olmayacaktık ki. Ama böyle bir kombinozisine girmedik. Şimdi burada soruyorum niye kimse, ben bunu Erdal İnönü'ye basının önünde söyledim. Dedim ki siz P K K ile seçim ittifakı yaptınız. Buna kameraya alınmıştır. Ondan sonra bizim partimizi kapatıyorsunuz. Biz o ittifakın içine girmedik. Dört tane milletvekilini reddettik. Apo ne diyor? Ben Doğu Perinçek'e dört milletvekili verdim, tenezzül etmedi. Bakın bunu açın. Milliyet, Milliyet'e söylemiştir, Sabah'a söylemiştir, Özgür Gündem'de yayınlanmıştır.
Doğru.
Şimdi gerçekler bunlardır.
Bu da doğru.
Ha, bunlardır. Ve şimdi bakın ben başka bir şey söyleyeceğim. Türkiye bugün Apo, Apo, Apo diyerek ne oluyor biliyor musunuz? Barzani ve Talabani'nin bölücülüğüne Güneydoğumuz veriliyor. Bakın Güneydoğu'da yaşanan bir olay var. Abdullah Öcalan'ın tasfiye edilmesi, Barzani ve Talabanileştirilmesi olayı var. Ve Amerika Barzani ile işbirliği yaptığı için esas tehlike oradan geliyor. Ve burada
Fotoğraflar alalım arkadaşlar. Görüldü fotoğraflar. Evet.
e, yani burada burada da şöyle bir uyarı yapıyorum. E, esas Türkiye bugün Kuzey Irak'tan Türkiye'ye doğru gelen tehdit üzerinde durmalıdır. P K K da o tehditle bütünleştiği için e, tehlikenin bir parçası olarak gelişmektedir. Bakın P K K'da ne oluyor? Yavaş yavaş Barzanileşiyor.
He, şey de Barzanileşiyor, D T P'yi falan alın. Bakın sizler Ahmet Türk falan gelmiş burada konuşmuşsunuz bir hafta.
O konuyu da konuştuk.
Onlar Barzanileşti.
O konu...
Siz ona soru soruyorsunuz. Apo, Apo, bakın onların hepsi yakında Apo'yu mahkum edecekler, Apo'ya terörist diyecekler, P K K'ya bilmem ne diyecekler.
Yok, ben Barzani'ye de sordum.
Çünkü o, o, o tasfiye edildi.
İzin verir misiniz, bir şey söylemek istiyorum. Bu, bu stüdyoda, bu stüdyoda belki de siz, siz izlediniz onu bilmiyorum Sayın, Sayın Gül. Bu stüdyoda Sayın Ahmet Türk'e, bakın çok önemli, bu dediğiniz doğru.
Şimdi
Ben dedim ki siz hayatınız boyunca e, solcu olarak kendinizi tanımlıyorsunuz. Bir solcu iseniz eğer dedim, e, şeyin e, Amerika'nın birinci dereceden bekçiliğini yapan Barzani ile niçin kol kola giriyorsunuz dedim ve bunu sordum. En azından bunu lanetlemeniz gerekir dedim. Burada sordum ve orada da e, açıkçası çok net bir e, reddediş olmadı. Evet, buyurun.
yani buradan e, şunu söyleyeceğim. Bizim Orta Doğu'daki gelişmelerden çok önemli bir sonuç çıkartmamız lazım. Kürdünü Amerika'ya kaptıran çok ağır sonuçlarla karşılaşıyor. Biz zamanında bugün e, tam anlamıyla demokratik haklar verilmiştir. Yani dünyanın hiçbir yerinde Türkiye'deki kadar bu meselede özgürlük yoktur. Hatta aşırıya gidilmiştir. Bakın P K K'nın yirmi seneden beri İstanbul'da gazetesi çıkar P K K'nın. Efendim P K K parlamentodadır. Daha doksan birden beri parlamentodur. Yani olağanüstü bir özgürlük verilmiş. İş nereye gelmiş? Bölünme meselesine gelmiş, oraya gelmiş. Biz zamanında bunları Türk devleti olarak e, efendim dil yasaklarını kaldırsaydık, Kenan Evrenler o yasaklar getirdi. Bir gönül ferahlığı ortamı yaratsaydık, bugün kabul edilmiş olan işte Kürdoloji Enstitüsü'ydü, araştırmaydı, incelemeydi vesaire, bunları zamanında kabul etseydik, bugünkünden çok daha iyi bir tabloyu karşılaşacaktık ve e, bugün birçok şu demagoji yapılmayacaktı. Gördünüz mü? Amerika, Avrupa zorladı. Türkiye bu hak ve hukuku verdi. Biz kendimiz vermeliydik.
Peki.
Ha, ha, ve yurttaşlarımızı e, kazanmalıydık. Bu çok önemli. Şimdi o zaman bakın Mehmet Ağar gibi o zaman Kürt'e hak, hukuk falandan bahsettiğin zaman vurun kurşunu diyen insanlar şimdi Amerika'nın federasyon planı içerisine girdiler. Çünkü o zaman mesele Türk ve Kürt'ü birbirinden kopartmaktı. O ayrıştıktan sonra da hadi başka çaremiz yok, gelin bunu federasyon yapalım. Bakın bu süreci çok iyi tanımlayalım. Onun için bu sürece soğukkanlı olarak bakalım. O fotoğrafların hepsi bir psikolojik savaştır. Yani Türkiye'nin bütünlüğünü, birliğini, cumhuriyeti, Atatürk devrimini savunan bir parti ve onun genel başkanına karşı bir psikolojik savaştır. Onu söyleyeyim. Ben hiçbir zaman bölücünün yanında olmamışım.
Peki. Sonraki soru, sonraki soruma geçeceğim. Önce